Sevgili dostlar merhaba. Gaziköy'de düzenlediğimiz ve 8 haftadır maç yaptığımız turnuvamızda son günlerde bazı tatsız olaylar ister istemez yaşadık. Buna rağmen turnuvamızı devam ettirme kararı almıştık. Fakat maalesef bizim yanımızda olması gereken özellikle Adana Büyükşehir Belediyesi yanımızda olamadı. Spor daire yanımızda olamadı. Bize verilen taahhütler yerine getirilmedi ve çok sıkıntılı bir süreç içerisinde bu turnuvayı başlattık. Normalde bu turnuva resmi olurlu olduğu için en azından bir sağlık ambulansın maç esnasında hazır bulunması gerekirdi. Güvenliğin sağlanması gerekirdi ama olmadı. Bugün de hakem arkadaşlarımız haklı olarak maçtan çekildiklerini belirttiler. Çünkü 8 haftadır kendilerine tek 1 lira ücret ödenmedi. Aldıkları o kadar büyük bir para değil. Kozan'dan buraya geliyorlar sağ olsunlar. Çok cüzi bir rakam. Toplam 2000 lirayı biz rica ettik. Kozan İlçe Başkanlığı'ndan da rica ettik. İşte ödenecek, bakılacak, yapılacak, çözüm aranacak gibi laflarla maalesef oyalanıyoruz. Ve arkadaşlar da onlar da bir emek veriyorlar ve emeğin karşılığını alamadıkları için de ve parayı bir tarafa bırakalım Türkeş abi dedi. Bizim güvenliğimiz yok dediler. Evet, yarın maçlar ağırlaşıyor. İster istemez bir kavga ortamına dönme durumu olabilir. Bizi koruyacak kimse olmadığı için biz can güvenimizin olmadığından da çekiliyoruz dediler. Geçtiğimiz günlerde bizim yanımızda olan Sayın Metin Atıcı Bey de biz biliyorsunuz bizden turnuvadan çekildi. Benim inanın futbolla hiçbir ilgim, alakam olmadı bu zamana kadar. Yani ben gol nasıl atılır, nasıl koşulur, kaleci ne yapar, offside nedir gerçekten bilmiyordum. Ben sadece 14 yıl önce burada bir hevesle bu gençlerimiz uyuşturucu müptelası olmasın, madde bağımlısı olmasın, buraya gençlerimizi Gaziköy yakışır bölgemizin insanları yetişsin diyerek bir futbol sahası kazandırdım. Uzun yıllardır bu futbol sahasında top oynatılmadı. Bunu tekrar gündeme getirip burada gençlerin her yıl oynayacağı coşkuyla kardeşlik ruhu içerisinde oynayacakları bir turnuva düzenlemek istedim. Çok güzel başladık. Güzel duygularımız vardı. Hayallerimiz çok büyüktü. Önümüzdeki yıllar için özellikle daha şimdiden 30 tane civarında köy katılmak istedi bu turnuvaya. Turnuva başladıktan sonra Ceyhan'ın ve Kozan'ın köyleri olmak üzere.
Ama bakıyoruz, itirazlar var. Her kafadan ayrı sesler geliyor. Evet, itiraz olacak, karar verilecektir. Ve geçmişe dönük de bu sefer itirazlar başlandı. Bura sanki biz Bal Ligi'nde oynanan bir turnuvaymış gibi böyle bir linç girişimine tutulduk. Arkadaşlar, bu sonuçta bir yerel mahalleler arası bir turnuva. Köylerimizdeki gençlerimizin seslerini duyurabilmeleri için, onların nefeslerini hissettirebilmeleri için düzenlemiş olduğum bir turnuvaydı bu. Ama bakıyorsunuz maç esnasında sandalye çıkardığımız, dışarısında oturmalarına müsaade ettiğimiz seyirciler, bazı bu hepsini burada ifade etmiyorum. İyileri her zaman için tenzih ediyorum. Fakat ellerinde şarap şişeleri çok ağır bir şekilde alkol alarak oraya gelen hakemlere ana avrat ağza alınmayacak küfürler ediyorlar. Ya o insanların da bir ailesi var. Onlar da buraya ekmek için geliyorlar ve 8 haftadır da daha ekmeklerini alamadılar. Bugün beni arkadaşlar aradılar, aflarını istediler, maçtan çekildiklerini belirttiler. Ben de kendilerine bir hafta müsaade istedim. Allah kısmet ederse bir hafta sonra onların emeklerini bizzat kendim ödeyeceğim. Ve bundan sonra da kesinlikle böyle bir turnuva, buna benzeyen bir organizasyon Gaziköy'de asla ve asla düşünmüyorum. Ve Adana Büyükşehir Belediyesi'ne hiçbir zaman zaman güvenilmemesi gerektiğini ve insanları hep yarı yolda bıraktıklarına şahit oldum. Daha önce Hüseyin Sözlü döneminde bunu yaşadık. Bu turnuvada da Sayın Zeydan Karalar'ın ekibiyle yaşadık. Karahisar'da, Kızıldağ'da çok güzel, çok görkemli turnuvalar yapıyorlar. Oradaki gençlere sahip çıkıyorlar. Aynı sahibi gelip buradaki ova köylerin gençlerine çıkmalarını da isterdim. Sonuçta burada bir zabıta kolluğu olabilirdi veya spordan anlayan teknik kişiler olabilirdi. Maalesef topu tamamen bize bıraktılar. Kendileri sadece açılış töreninde ve olsaydı kupa törenine gelip kupayı verip konuşma yapacaklardı. Güzel konuşup gideceklerdi. Bu saatten sonra ben kesinlikle Büyükşehir'in desteğine inanmıyorum ve üzülerek de olsa başlattığımız bu turnuvayı arkadaşları yarı yolda bırakmak gibi oluyor ama elimden başka bir şey de gelmiyor arkadaşlar. Turnuvayı tamamlamış bulunuyoruz. Katılan takımlardan özür dilerim. Bu zamana kadar güzel maç oynadılar. Hepsine yürekten teşekkür ederim. Destek olan köylerimize de çok çok teşekkür ediyorum. Özellikle başladığımız günden beri bize sahip çıkan, arkamızda olan Kozan Belediye Başkanı Sayın Kazım Özgan Bey'e ve değerli ekibine, İlçe Gençlik Spor Müdürümüz Sayın Kürşat Gültekin Bey'e çok çok teşekkür ediyorum. Onlar ahde vefayı burada gösterdiler. Gençlerimize sahip çıktılar. Ama asıl sahip çıkması gerekenler sadece birer forma yaptırıp sahanın süslemesini yapıp bizden uzaklaştılar. Evet, başka söyleyecek bir şey yok. Böyle yarım kalmasını istemezdim. Yarım kalmış bir hikaye oldu bu. Bu hikaye devam etseydi, sonu gelseydi veya bu türkünün sonunu duysaydık, önümüzdeki yıllarda daha güzel turnuvalar olacaktı. Ya basit bir örnek vereyim. Sahamızdaki fileyi dahi, kale direklerinin filesini dahi Adana Büyükşehir'den maç öncesi istedim. İki takım file istedim. Onu bile gönderemediler. Akdam Spor'dan sevgili Haydar arkadaşım sağ olsun kendi kale direklerine filelerini getirdiler, buraya taktılar. İlçe Gençlik Spor Müdürlüğü'nden file istedim. Filelerimiz geldi. Bana gönderilmiş fileyi buraya gelen ekip yanlışlıkla muhtara vermişler. Muhtar sanırım deposunda koleksiyon yapacak. Daha bize ulaştırmadı. Onu da muhtara hediye ediyoruz. Gaziköy muhtarı inşallah bundan sonra belki daha iyi turnuvayı onlar burada ev sahipliği yaparlar. Gaziköy'de şunu öğrendim. Burada iş yapmak zor. Burada hizmet yapmak zor. Türkeş Manga'nın hiçbir beklentisi yok. Türkeş Manga bir daha aday da değil. Bunu açıkça her zaman söylediği halde Türkeş Manga'ya karşı bir karalama kampanyası var. Ben bunu anlamıyorum. Ya bir defa, bir defa elimizden tutun. Bir defa deyin ki ya kardeş helal olsun şunu yapıyorsun deyin. Ben basın gücümü kullanarak bu köye daha fazla bir şeyler yapayım. Karşılığı olmadan yapayım bunu. Ama yok. Okula bir kamelya yaptırıyorum. Okula duvar ördürüyorum. Değerli okurlarımın destekleriyle, dışarıda yaşayan Gaziköylüler, Gaziköy severlerin destekleriyle arkamdan buradan bir sürü çirkin laflar ediliyor. Türkeş Manga okul duvarının kaç lira parasını yedi, zimmetine kaç lira para geçirdi. Gerçekten Gaziköy'de ben bu köyü anlayamıyorum. Zor. Toplanan paralarınız Kızılay üzerinden toplandığı için kuruşu kuruşuna hepsinin hesabı yapıldı. Özellikle biliyorsunuz Kızılay'ın denetleme yetkisi ilçe kaymakamlığının elinde. Yapılan bağışlar okul adına şartlı olarak geldiği için zaten başka amaçla kullanılmadı ve işi yapan müteahhitler de faturaları karşılığında bunun bedellerini aldılar. Evet, Gaziköy sevdamı ben artık burada noktalıyorum sevgili okurlarım. Turnuvayla beraber artık Gaziköy sevdamı noktalıyorum.
Bana bu zamana kadar destek olan, yürekten inanan herkese şahsım adına çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.